Ederim imkansız ya. Vallahi imkansız. Atlamış üstüme. Haydi be.
Gel.
Yukarıda kaldıracağız. Gel lan orospu çocuğu ya. Nasıl ölmezsin ya? Abi nasıl vurdun bunu sen ya?
Ar
Selamünaleyküm birader. Mekanın sahibi geldi. Çık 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 çık. Öldüler mi?
O iki kişi gitti.
Hadi size jiroskop. Ateşi... Bana vuruyor. Birinin daha canı az. Baygın mıydı ya? Lan onu bulur. Lan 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 lan. Kolsuz orospu çocuğu.
Gerçek mi?
Lan!
Yapma ya. Uzağım sana ya.
Balını orospu çocuğu. Lan nasıl lan? Bir canı var, şuradan koşacak.
Enemies ahead!
Silahı bırakmış koşuyorum.
Dikkat et. Bak geliyor, bak bak geliyor. Sağdan çık. Abi yemin ederim imkansız ya. Vallahi imkansız. Helal. Yemin ediyorum imkansız benim ölmem ya.
Böyle bir şey yok ya.
Vallahi imkansız abi. Vallahi ben de aldım Red Zone'a.
Oğlum bir yerde bir yerde bayağı çatışıyorlar ama o bir yer neresi işte.
Aynen. Burada drop var, burada Red Zone var. Adam var.
O zaman bekle girme.
Araç var.
Bekle girme.
Lan! Kaç kişisiniz?
Bekle girme.
Oha baygın falan. Dur abi.
Benzin de yok ki turbolayayım. Aha bu adam herkesi vuruyordu. Vur onu.
Lan lan. Hileyim hile. Öldüremezsin.
<laughs>
Hile diyor bir de. Lan! A V M mi? Bir dakika.
Hile mi diyor?
Şey diyor. Birinde konuşuyorlardı. Bir baygının üstüne koy.
Araba.
Araç. Gel gel bana gel.
Düşürdün mü lan? Hadi gidelim.
Sür abi.
Ne tarafta düşürdün çabuk tarif et.
İleride şuralarda bir yer.
Enemies ahead!
Düz gidiyorum bak. Adamı
Bak şu tepenin hemen üstü. Buralarda bir yerde.
araba.
Dur dur. Geri. Yaptı ne yapıyor bu?
Bekle, vurma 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 vurma, arkadaşları gelsin, vurma.
Gel gel araca bin. Adam vurmama. Dana zaman öldü şimdi.
E vurma dedik sana.
Nerede? Gelin de vurun bari beni ya.
Nereye yatıyorsun salak?
Ay bak bizi kimlerle oyun oynatıyorsun ya. Hadi bin bin bin.
Lan şey yapacaktık. Çatıya çıkmayı deneyecektim.
Buluyor şimdi çatışmayı.
Enemies ahead!
Niye?
Şey patlamaya bir kişi gitti. Tamam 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 tamam.
Aa motormuş o.
Motormuş amına, ben de adam diye sıktım zaten.
Ben de diyorum adam niye vuramıyor?
Bekle bekle, dalma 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 dalma.
Biraz bomba oynayalım ya. Biraz bombalayasım var.
Dal ya dal amına koyayım ya. Bunlarla mı uğraşacağım?
Dur dur dur. Gerek yok ya. Dalma Ziya abi, patlatıyorum ben yine. Dalma.
Tamam tamam üst, üst.
Ulan atlamış üstüme. Haydi be.
Gel.
Yukarıda kaldırıyor. Gelsene buraya. Bir bombalayalım dedi. Başımıza gelenlere bak. Varlar abi bunlar.
Hadi hadi çık.
Şunu basayım. Öldürürsün. Beşlet bastan basayım. Bir dakika abi. Bunlar beni vurdu değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Abi beni vurdu. Ya bir yanlış mı hatırlıyorum? Beni vurdu. Söylesene bir bana. Bunlar mı vurmuştu?
<laughs> Ulan aşağıda bir de tutuyor lan. Bunlar ne kadar tutmaya meraklıymış lan.
Allah kahretsin.
<laughs> İşaret koy. Üstüne doğru geliyorum.
Koydum ya.
Nerede?
İşaret koydum ya. Şurada abi. Atamıyorum şu an. Önümde. Bak smoke.
Ulan ben oradan geldim.
Lan orospu çocuğu ya. Nasıl ölmezsin ya? Abi nasıl vurdun bunu sen ya?
Aradan aradan vurdum ben. Evde öbürleri ha.
Öldü diye bıraktım, bir mermi tutturmuşsun ya.
Ne bir mermisi lan?
Bunu diyorum.
Ona ben vurmadım ki.
Enemies ahead!
Onu ben mi vurmuşum?
Vurmuşsun işte, ben de onu diyorum. Yanlışlıkla bir mermi
Allah Allah. <laughs> Sisin içine sıkmıştım. Aha. Bak şimdi bak kafasına. Hadi oğlum göster. Hoppala. Hoppala.
şey yolunda gitmedi değil mi ama.
Baydım birine. Basıyorum.
Bak, hangi ev? İşaret ver.
Sol büyük ev.
Selamünaleyküm birader. Mekan sahibi geldi. Çık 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 çık. Öldüler mi?
O iki kişi gitti lan.
Abi boş ver şu yan hesabı ya. Bitsin de çıkalım hadi.
<laughs> Ulan ölüyorsun ölüyorsun. Geliyorsun diyorsun ki boş ver yani hesabı.
Allah.